A şehri ile B şehri arasındaki mesafe kök 74 kilometreymiş. 75 25 çarpı 3 olduğu için dışarıya 5 kök 3 olarak çıkar arkadaşlar. C ile D şehirleri arasındaki mesafe ise kök 147 kilometre diyor. 147 bizim için 49 çarpı 3 olduğundan 7 kök 3 kilometre olacak. Şimdi bize demiş ki ABD'nin tamamını baktığımız zaman 121 çarpı 3'ten kök 363 bizim için 11 kök 3 kilometre olarak çıkar. 5 kök 3 AB olduğu için BD'ye 6 kök 3 kilometre kalır. Karekök 867 de bizim için 289 çarpı 3'tür. 289 dışarı 17 çıktığı için 17 kök 3 kilometre olur. Tamamı 17 kök 3 kilometre ise ACD'nin CD 7 kök 3 olduysa AD'ye 10 kök 3 kilometre kalır. Şimdi buradan üçgen eşitsizliği kullanırsak arkadaşlar BC'ye x dediğimizde 10 kök 3'ten 5 kök 3 çıkarsa 5 kök 3 küçüktür x, o da küçüktür 10 kök 3 ile 5 kök 3 topladığımızda 15 kök 3 olur. Şimdi diğer üçgenimizde yani BDC üçgeninden ikinci üçgenimizden biz üçgen eşitsizliğini uygularsak 7 kök 3'ten 6 kök 3 çıkardığımızda kök 3 küçüktür x, topladığımızda 13 kök 3 olur. İki tane eşitsizlik olan sorularda biz arkadaşlar her zaman ne yapıyorduk? Küçük olan tarafın büyük olanını 5 kök 3 küçüktür x, büyük olan tarafın küçük olanını alıyorduk. Küçüktür 13 kök 3 kilometre olacakmış. Bunu da yaklaşık değerlerini bulabilmek için arkadaşlar dışarıdaki sayıları kök içine alırsak karekök 75 küçüktür x, o da küçüktür 13 169 diye içeriye girer. 169 ile 3'ü çarparsak 507 yapar. O zaman kök 507 kilometre arasında olacakmış. 75 81'den küçük olduğu için x 9 tam sayı değerini alabilir. 10 alabilir derken bu şekilde gittiğimizde kök 507 22 sayısından büyük, 23 sayısından küçüktür. Dolayısıyla 9'dan 22'ye kadar tüm sayıları alabilir. Peki burada kaç tane sayı var arkadaşlar? Tek tek sayacak mıyız? Hayır. Terim sayısı dediğimiz kavram bizim için neydi? Yeri gelmişken buna da değinelim. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı Artı 1 formülüyle buluyorduk. Bizim 9'dan 22'ye kadar son terimimiz 22. İlk terimimiz 9 çıkardığımızda artış miktarımız 1, bir de artı 1 terimini ekliyorduk. Dolayısıyla 22'den 9 çıktı, 13 terim. Artı 1 de yandan geldi. Toplamda 14 tane terim vardır diyecektik. Yani bizim için B şehrinden C şehrine gidecek bir yüksek hızlı trenin gideceği mesafe tam sayı olarak kaç farklı tam sayı değeri alabilirmiş? 14 farklı tam sayı değeri alabilirmiş arkadaşlar.